Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock 2. bölümde de karşınızdayız. Hemen şöyle kazalım. Hayır, patlama patlama patlama. Patlama patlama ama. Ama patlama dedim. Allah'ım, ben böyle creeper'ların. Gizli hazinemiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şöyle yerleştiriyorum. Şunu da koy. Su kovası da dursun.
<laughs> Engelle lan beni.
Şu, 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 şu. Evet. Ya ağzına ya. Kas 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 kas. Arkadaşlar bir sürü demir geldi. Hayır. Bakma bana öyle. Ya sizin ağzınıza sıçayım ben ya. So. Kas kas kas. Orada ya olana kadar biz de burada kazalım. Hadi hadi, sen arkadaşın orada bak. Oraya git oğlum, oraya. Aha demir.
Şöyle demir. Şunu da üstüne koyalım. Oha, 3 kişi oldunuz lan. Git bak, senin arkadaşların da orada. Kazmamız kırıldı. Yeni yapacağız. Abi ağacımız daha büyüdü. Yes. Oo, ağaçlar büyüdü arkadaşlar. Oley. Kas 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 kas. Hemen şöyle. Hep hızlı hep hızlı hep hızlı hep hızlı. Kas kas. Hayır. Yürüyün gidin, yürüyün gidin, gelmeyin. Gelme. Gel gel, fight alanına gel. Gel. 2 ve 1 mi lan? 2 ve 1 mi lan? He he he. Sıkıştırdınız lan beni. Hadi. Gelin. Senin yapacağın işe ben. Şunu bir yiyelim bakalım. Dün yemedi abim. Bugün ben yiyorum. İyi veriyor. İyi, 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 iyi arkadaşlar, iyi. Hemen hemen şöyle kazalım kazalım. Kas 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 kas. Şöyle kazıyoruz.
Yok işte, yok mu sen canında olsun. Karpuz ver o zaman. Karpuz ver.
Tohum. Deri, ağaç. Şu ağacı nereye kek?
Önüne.
Buraya.
Bir geriye. Orada çıkmaz ki. Bir geriye ekeceksin. Bir geriye.
Şöyle hep hızlı.
Abicim beni duymuyor musun? Bir geriye ekeceksin.
Şuraya.
Ya bir geriye. Şu iki ağacın ortasına ek ki çıksın. Yumurtayı at yere kırılsın. Davuk. Davuk.
Ya çıkmaz ya.
Allah. At onu tam ikisinin ortasına bak. Heh oraya.
Şuraya.
Yukarı. Heh oraya. Tamam.
Kattım.
Yemeğini ye de canın da olsun kardeşim. Zombi gelir ölürsün.
Zaten şurada güzel bir fight yaptık zombilerle biz. 2 sefer hem de. Bir de bir tane de creeper çıktı abi. Bak sanda.
Patladım sandın.
He, sandığın yanında patladı bir de gitti.
<laughs>
Şöyle kazıyoruz.
Bak ben sana
Kas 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 kas. Aha, kömür.
İki bloktan git şöyle. Şöyle.
Fidan ağacı.
Görüyor musun?
Harita ne alaka?
Şöyle.
Şunları şöyle tık tık tık. Beni itme lan. Arkadaşlar bu beni itiyor. Tamam, siz ikiniz öyle orada dur. Tohum.
Salak böyle.
Bir sürü de kömürümüz var. Deri. Şöyle. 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 Lan yürü. Yürü git. Size gerek yok. Sen de bir büyüsene. Lan. Aha, yenileniyor. Abi yenileniyor. Bir de demire bak. Alayım.
Al. Kazma yap kendine, balta yap kendine.
Şöyle şuradan çubuğu al.
Şimdi.
Kazma yaptım. Balta da yaptım. Kürek de yaptım. Kılıç da yaptım.
Al. Bana
Şöyle bir tane de ayaklık yaptım. Nerede o?
Ha,
Oh, sonunda. Aha, yenilendi.
arkadaşım var.
Sen bunu yeni gördün herhalde sen bunu.
Evet.
Yeni gördün herhalde sen.
Al örnek arkadaşı.
Kas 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 kas.
Şeyden dediğim yer onu herhalde.
Şimdi yapmış olduğu arkadaşlarım var. Onu çağırıyor.
Oo, yeni yeni şeyler geldi, çok güzel. Yine demirden devam arkadaşlar.
Al mesela.
Canım.
Bari demirin şeyini arttırsaydınız.
Al bak ben sana da öyle almışım.
Şunlar ne yapıyorsunuz siz orada ya?
Ben bunu göstermedim ya.
3 tanesiniz zaten.
Mekan göster bilmem ne. Dedi.
Oha!
Aynen.
Ay hayır. Yürü git, yürü git.
Aha kazanıyor.
Ay. Bana atma lan. Bana <laughs> bakma.
Bak var arkadaşları geldi o gün. Evet.
Kemik.
Cezanı
Kemik, kemik. Aha kemiğimiz var. Hadi bir de şey kurt.
Niye niye?
Hadi. Hadi oğlum bir kurt.
Hı? Başarılı.
Tık. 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 Aa, kömür. 13 tane kömürü şöyle şuraya yerleştirelim. Ne yapıyorsunuz lan geldin canım öyle? Kırıyoruz. Kömür. Ah! Altın. Ver altın. Ve kurdumuz da var. Gel gel gel. Abi.
Aferin. Oturtma onu. Anladım.
Sen ayakta kal, tamam? Sana istediğin arada sırada veririm. Öyle. Ay ametist parçası. Abicim sen çık. Altın. Altın pişecek. Ay altınımız da oldu. Hayır toprağımı bırak, toprağımı bırak, toprağımı bırak. Toprağımı bırak. Lan köpeğim. Ver toprağımı. Tamam tamam otur otur. Çık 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 şuradan. Lan beni itip itip durma ya çocuk adam. Ay abi. Allah. Sizin ikinizi de döverim ha çocuklar. Helal. Ya ağacım gitti. Ağacım ağacım.
Ulan. Ulan size gidi gidiler. Ulan. Arkadaşlar sandık doldu, taştı, taştı. Şöyle oku da koyalım. Şunu da. Şuna da. Beni itmeyin. Sizleri bir atayım ben ilk önce. Boş şeylere ametist bloğu lazım olabilir. Çakılı at. Tamam. Biraz adamızı büyütelim ve videomuzu bitirelim. Şöyle ıslandı. Shift'ten elimi çekmemem lazım. Tık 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 tık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.